Değerli izleyenler, Türkiye yeniliklere ve gelişmelere doymuyor. Askeri alanda büyük bir rönesans ve reform hareketleri gerçekleşiyor. Avrupa'nın ABD'nin 50 yılda aldığı mesafeyi 6-7 yılda alan Türk mühendisleri ve Türk insanı gurur duyuyor, tüm insanlık sizinle. Evet, kardeşlerimiz adalet ve dünyada barışı imkan kılmak için güçlü ve etkin silahlarla dosta güven, düşmana korku salıyorlar. Şimdi size Türkiye insansız savaş uçağını tanıtalım. İlk resimleri de geldi. Gurur duyalım, sevinelim değerli kardeşlerim. Evet, üretilecek ilk insansız savaş uçağının prototipinin görselleri basına açıklandı. Evet, Kıbrıs'ın, evet fethinin, Kıbrıs'ın düşman işgalinden kurtarılmasının yıl dönümünde. Evet değerli kardeşlerim, bu uçağın tanıtımı daha da anlamlı oldu. Muhteşem kıvrımlarıyla, jet ve hızlı özellikleriyle muhteşem bir araç. Sese yakın, evet ses hızına yakın üretimi yapılacak ilk etapta ama daha sonraki üretimleri sesten hızlı, yani süpersonik olacak. Baykar bu çıtayı koydu. Hızlı bir şekilde de üretim bandına geçilecek. Yani şimdi anladınız mı F-35 olayını? F-35'e pek meraklı değiliz. Dünya şaşkın, dünya bir o kadar da meraklı. Gelişmeleri bizden izliyorlar. Pompeo'nun gider ayak söylediği sözler aklıma geliyor. Pompeo demişti ki Türkiye'yi durduralım, Erdoğan'ı durduralım, Avrupa ile birleşelim. Evet, ne kadar önemli. Evet, Amerika'nın bu çığlığı, yaptığımız gelişmelere bakarsak pek de haksız değiller. Evet, TCG Anadolu gemimizde insansız savaş uçaklarımız inip kalkabilecek. Kanatları ve birçok prototip özellikleriyle gerçekten parmak ısıtacak bu silahlarımız. Evet, milli insansız savaş uçağımız agresif manevra kabiliyetine sahip olacak. Böylelikle önleme, kaçırma ve yakın muharebe manevralarını geliştirdiğimiz yapay zeka bilgisayarları sayesinde otonom olarak yapabilecek. Gördünüz mü? İnsansız savaş uçağı robotu diyelim buna. Radar görünmezliğinin ön planda olmadığı görevlerde mühimmatları kanat altında olabilecek. Evet, insansız savaş uçağının... Evet, bu savaş uçağımız LHD sınıfındaki kısa pistli gemilerden iniş ve kalkış yapabilecek. Katapult yardımı olmadan kalkıp yakalama kabloları ve kanca yardımı ile gemiye inebilecek. Mükemmel bir şey. Gerçekten mükemmel bir şey.
1,5 tona yakın mühimmat, evet yanlış duymadınız, 1,5 tona yakın mühimmat ve faydalı yük kapasitesine sahip olacak. Hava hava ve hava yer akıllı füzeleri ile seyir füzeleri taşıyabilecek. Evet, hava hava derken başka uçakları vurabilecek değerli izleyenler. Hava yer ile de yerdeki hedefleri vurabilecek, seyir füzeleri ile at unut mantığı işleyecek. Zorlu coğrafyalarda füze hedefini uygun koordinatlar çerçevesinde gidip bulacak, imha edecek. Radara az görünür. Evet, selift tasarımına sahip olması için mühimmatlarını gövde içinde taşıyabilecek. Yani burada düşmanın bu uçaklarımızı tespit edebilmelerini, edinebilmelerini imkansıza yakın hale getirmek için her şey düşünülmüş. Görsele baktığımız zaman muhteşem duruyorlar. Görsele baktığımız zaman gurur veriyor bizlere. Evet, insansız savaş uçağı projesini öz kaynaklarımızla yürüteceğiz diyor Bayraktar Savunma Teknoloji Lideri Sayın Selçuk Bayraktar. Mükemmel bir insan. Gerçekten kendisine gurur duyuyoruz. Türk milleti olarak gurur duyuyoruz. Çok güzel işler çıkarıyor. Hayallerimizden hızlı ilerliyor. Rabbimizin yardımının olduğunu düşünüyoruz. Evet, insansız savaş uçağımız ses hızına yakın bir seyir süratiyle görev yapacak. Sonraki prototipleri ve ise ses hızının üstüne çıkarak süpersonik kabiliyete ulaşacak. Yani dünyanın sayılı uçaklarından ve dünyada görev yapan SİHA ve Bayraktar gibi insansız savaş uçağının da her türlü ağır mühimmatla savaş uçaklarının görevini çok etkin, daha risksiz ve daha etkin bir şekilde kullanabileceği bir alana geçiyoruz. Çok üst bir alana geçiyoruz. Tabii ki dostlar sevinmesinde ne yapsın? Düşmanlar da paniklemesinde ne yapsınlar, değil mi? Evet, gördüğünüz üzere Ruslar da soba borularıyla savunma füzeleri yapmaya uğraşıyorlar. Gelecekte başlarına ne gelecekleri farkındalar. Gerçekten insansız savaş uçağı sistemiyle biz F-35'lerden neden vazgeçtik veya şu anda F-35'ler yoksa neden üzülmüyoruzun cevabını alabildik mi? Özellikle TCG Anadolu'nun üzerinde bunları düşündüğümüzde ve benzer uçakların üzerinde bu insansız savaş uçaklarını düşündüğümüzde operasyonel yeteneğimizin artık kıtalar arasına ulaştığını ve küresel bir güç olduğumuzun farkında mıyız? Tabii ki farkındayız. Hem hava savunma sistemlerini geliştir, bunları gemilere monte eder hale getir, bunun yanında hava savunma sistemlerinin tespit edemeyeceği uçakları üret, her alanda en iyisini yapmaya çalış, dünyada siyasal alanda da sözün geçer tabii ki de.
İşte bu uçakları üretiyoruz da bu uçakların mühimmatlarını dışarıdan mı alacağız? Veya dışarı bağımlı mı kalacağız? Öyle bir şey yok ki. Alın size Gökdoğan. Evet, alın size Gökdoğan hava hava füzesi. Bu füzeyle birlikte diğer uçakları ve etkenleri, hava araçlarını hedef alabileceğiz. Alın size yerli bir füze. Evet, kısa ve orta menzilli Bozdoğan füzesi de hava hava füzelerimizden. Yani uçaklarımızda düşman unsurlarına karşı çok etkin kullanılacak füzeler de yerli malı. Şimdi uçağı üretiyorsunuz ve uçağın en kritik parçaları olan, gerekli olan mühimmatları üretiyorsunuz. İşte o zaman dünyada birinci lige çıkıyorsunuz. Birinci ligdesiniz demektir. Evet, SOM seyir füzeleri diyebiliriz buna. Evet, bu füzeleri de üretiyoruz. Motorları evet T-40 nereden alıyorduk? Fransa'dan. Şimdi Kale Motor'da bunun motorlarını da üretiyoruz. Testlerde başarıyla geçildi. Yerli motorla füzelerimize entegrasyon başlayacak. SOM füzeleriyle, SOM-J ve diğer AB füzeleriyle önemli bir tabii ki lig atladık ve uçaklarında akıllı mühimmat kullanan sayılı ülkeler arasında yer aldık. Örneğin Mısır uçaklarında havadan havaya füzeleri çok kısıtlı miktarda alsa da pek kullanamıyor. İsrail'e yakınlığından ötürü yönetim değişikliği olur diye böyle bir silahla onları tanıştırmıyorlar. Ama gördüğünüz gibi bu füzeler gerçekten çok önemli. Şimdi anladık mı? İnsansız savaş jetinin yerli mühimmatlarla donatıldığında ve en teknolojiyle, en ileri teknolojiyle düşman hedeflerine salındığında ne harika işler başarılacağını. Türkiye her yönden, havada, karada, denizde en modern savunma hazırlığını hızlı bir şekilde yürütüyor. Çünkü görünen ibreler bazı devletlerin, evet büyük diye geçiren bazı devletlerin Türkiye'ye baskın bir savaş taarruzu yapma riski her zaman bulunuyor. Türkiye hazır olmalı. Türkiye düşerse tüm dünya mazlumları düşer. Bu yüzden güçlü ve hazırlıklı olmalıyız. Bu güzel yayını dinlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoma beğeni atıp arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.